Figürcünün Seyir Defteri'nin yepyeni bölümünden hepinize merhabalar. Evet, son dönemlerde canlı yayınlara gelenler hatırlıyordu. Çok fazla Joy Toy'dan bahsediyoruz. Ee, özellikle son dönem çıkarttığı Ninja Kaplumbağalar serisiyle, şuraya fotoğrafını koyuyorum, son derece e, gündem oluşturdular. Benim de çok hoşuma gitti açıkçası. Yani Ninja Kaplumbağalar değil ama Bebop ve Rocksteady, şuraya koyuyorum ikisini de. Gerçekten çok keyifliydi. dört inç ebatlarındaydı yanlış hatırlamıyorsam, belki bir tık daha büyük olabilirler ama son derece keyifli figürlerdi. E, Joy Toy'un aslına bakarsanız kendine özel serileri de var. Mesela şu anda bugün sizinle birlikte inceleyeceğimiz North sıfır dört e, Armed Attack Mecha diye geçiyor bunlar. Hem kendisi var hem de sürücüsü var. İkisini birlikte bir inceleyeceğiz. Benim yine uzun zamandır incelemek için fırsat kolladığım bir seriydi. Büyüklere oyuncaklar nokta com'a teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar bana evet bunu yolladılar. Zira bayağı zaman geçti. Biz de şimdi bunu sizinle beraber inceleyelim. Öncelikle bir kutusunu açalım diyorum. Direkt patır patır açıyorum abi. Hiç böyle şova gerek yok. Kaydırmalar falan. Bizde her şey net abi bak. Evet, kutusu ve broşürü. Broşüründe ne var diyecekseniz, bunun nasıl açıldığı, nasıl kurulduğunu gösteren bir setup'ı var. Bakın şu şekilde hangi alet nereye giriyor. Bizim de önümüzde dursun. Kılavuzluk iyidir. Gördüğünüz gibi gerçekten boya ve malzeme işçiliği son derece keyifli ki yakın çekimde göreceksiniz. Hani üstündeki kullanıma dayalı boya dökülmeleri, sökükler vesaireler bayağı iyi yapılmış ve çok fazla parçası oynuyor. Bu inanılmaz bir artikülasyona sahip. Her türlü şeyi yapabilirsiniz bunda. Bakın bu kapaklar falan açılıyor abi. Yani her yerinden bir sürpriz çıkıyor. Enteresan bir şey. Şimdi biz bunun ellerini çıkarttık. Neden çıkarttık onu da anlatacağım. Ama öncelikle ön taraftaki kafesi açıyorsunuz. Hop. Sürücüsü içinde. Gördüğünüz gibi. Sürücüsü de neredeyse üç yetmiş beş, hatta üç yetmiş beş ve hani likeness'ı, aksesuarları bayağı iyi. Yani bayağı iyi. Bunu bu şekilde de rahat rahat kullanabilirsiniz figürlerinizde. Bunun da ayrıca ekipmanları var. Onu da göstereceğim. Şimdi bunu şimdi kenara koyalım. Mesela şöyle bir broşür geliyor bununla beraber. Burada hangi ee, kombinasyonları yapabilirsiniz bunu gösteriyor. Neler var? Öncelikle şu iki kolu, bunları takalım yerine, değil mi abi? Bu kolların üzerinden dönüyor işler. Şu birinci kol, Şu da ikinci kol abi. Bunun üzerinden bütün sistem akıyor. Şimdi tamam, mesela neler var ben size göstereyim. Mesela matkap abi. Tamam mı? Matkabı şu parçaya takıyorsunuz. Şöyle. Ve bunu da bu parçayı çıkartıp şuraya takarak bunun kolunu matkap şeklinde kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere. Bu matkabı çıkartıyorsunuz. Matkap yerine mesela dev bir el var. Dev eli çıkarttığınızda bunu da gördüğünüz gibi bütün e, parmakları oynuyor bu arada bunun. Bunu da bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Machine Gun'ı kullanabilirsiniz. Direktmen minigun olarak bunu. Bunu da taktıktan sonra mesela buraya takarak burada minigun kullanabiliyorsunuz. Aynı şekilde diğer tarafta da bunları kullanabiliyorsunuz. Mesela bir tane daha örnek göstereyim şimdi ben size. Diyelim ki iki tarafı da el kullanacaksınız. Bu ellerde şöyle güzellikler var abi. Şöyle bir adet kılıcımız var mesela. Şöyle bir adet dev kılıcımız var. Bunları ben size detayda göstereceğim. Bunları buralara takıp bunlara da el takıyoruz. Bir o kadar çok parça bir şeyler var ki böyle yani sınırsız sanki yapabilecekleriniz var gibi gözüküyor. Bunu da yerine taktığınızda size böyle inanılmaz bir savaş makinesine dönmeye başlıyor. Çok iyiler abi, çok iyiler. Bambaşka bir evreni var. Yani kendine ait karakterleri var. Mesela bunu da takıyorsunuz abi. Bunu da buraya taktın. Bunun da yanına yine e, farklı bir cihazı var. Onu da buraya koyuyorum. Bunu da abi buraya takıyorsunuz. Haydi, bu böyle hayvan bir savaş makinesi. Bitti mi? Hayır, tabii ki de bitmedi. Şöyle de bir şey koymuşlar abi. Şuraya kol koymuşlar. Tamam mı? Şunları buraya takıyorsun abi. Sana burada minigun yapıyor mesela. Yani sonsuz bir sana şey sağlamışlar. Ee, hayal gücüne, hani aletin bir sürü özelliği var. Nasıl pozlamak istiyorsan. İsterseniz bu matkap ve mekanik eli kullanabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde dolu dolu haliyle kullanırsınız. İsterseniz figürünü içine koyarsınız. Şimdi bunun da mesela kendine güzel özellikleri var abi. Bunun da böyle bir paket var içinde. Neler var bunda? Onu da göstereyim ben size. Mesela bir tane ağızlık koymuşlar. Şey, işte yüzüne gaz maskesi takıyorsunuz abi. Karakter bir anda gaz maskesine bürünüyor. Bir tane acayip detaylı bir silahı var. Silah verebiliyorsunuz eline. bir, iki, üç, dört tane küçük eli var. Artı bir tane pistolü var. Yani bu da tek başına bayağı donanımlı bir figür. Yani bunu da ayrıca sergileyebilirsiniz isterseniz, içine koymayın yani. Ha, bu arada bu tekerlekleri kullanıyorsun abi şeye. Bu parçaları buraya takmadan önüne bunu koyuyorsun ki alanı daraltsın diye. Neyse, yani diyeceğim o ki tüm bu ekipmanlarıyla beraber Müthiş bir set çıkartmışlar. Ee, çok fazla ter seçenek var bu arada. Öyle bir tane iki tane de değil. Şahsen hani bütçem olsa abi bütün dünyasını kurardım bunların. Çok keyifli çünkü. Farklı karakterler var. Türkiye'deki distribütör de büyüklere oyuncaklar nokta com. Ee, oradan bakabilirsiniz. Şimdi yakın çekimlerini bir gösterelim size. Ya şöyle detaylı bir görün. Sonra tekrar geri gelelim. Bir videonun sonuna bizi buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, zili açmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda kardeş kanal, yani benim craft işleri yaptığım e, Walker's Diorama Studio'ya da abone olabilirsiniz. Hem de Instagram'da hem YouTube'da. E, oyungezer nokta com'da yazmaya devam ediyorum. Her ay beni orada okuyabilirsiniz. Aynı zamanda haftanın neredeyse beş günü canlı yayın yapıyorum. Orada da birlikte eğlenebiliriz. Katıl butonuyla da kesenize göre bana destek sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.